Merkez yetmiş altı elli iki Eğitim Mahallesi.
Buyurun beraber girelim hocam. Buyurun, geçmiş olsun. Evet. İçeride miyim acaba? Bir şey var mı? Çalışalım.
Kilitledim. Burası açık kalıyor.
Evet.
Yani bu son cemaat yeri diye geçiyor burası.
Doğrudur.
Ee, akşam namazı için tekrar on sekiz otuzda geldim camiye.
Tamam.
Geldiğimde burasının kırık olduğunu.
Girişi buradan yaptınız hocam.
Tabii girişi buradan.
Özer Bey, e, iyi akşamlar. Polis nasılsınız? E, görüntüyü aldığınızda bu cep numarasına kısa böyle
Dere Sokak, İbrahim Paşa Mahallesi. Sivas.
O şekilde kırılmış. Oradan.
Getireceğim önüne doğru.
Ben mahalle sakiniyim. İşte cami mabedimize girmişler bu akşam. Cihazları falan çalmışlar. Ee, daha önceden bunda iş yerlerine, evler olduğunu duyuyorduk ama cami oluştu biraz bizi üzdü tabi haliyle. En kısa zamanda işte yakalanmasını istiyoruz. Bu olayların son bulmasını rica ediyoruz hepsi. Bu başka bir şey yok yani.